Ela sen gel bari şirket abi gelmiyor. <laughs> abi bu kadar agresif geleceğini düşünmemiştim. Nasılsın abi? <laughs> abi sohbet edersen seviniriz. Hayır <laughs> ne var ne istiyorsun? Sohbet edelim diye çağırdım abi. Ne sohbet edeceğiz? Ne var abi hayata dair sohbet ederiz beraber. Neye dair? Hayata dair abi. Oyunculuğa dair, arka sokaklara dair. Ne münasebeti? <laughs> abi özür diliyorum. Tablo muhabbetinden dolayı böyle yapıyorsan. Akşam akşam manyak mısın canlı yayın manyak. <laughs> Burada gördüğün gösterdiğin performansı televizyonda göster. Bu ne? Ya? Canlı yayın ne? Ya. <laughs> Bir şey diyeceğim abi. Çok hani yapalım dendi. Ne yapalım da kim yapalım? abi? Kimden izin aldı? Sen canlı yayın yapmak için kimden izin aldın? Ben senden izin aldım abi. Kimden durur. izin aldın? Ben ben kimse ben öyle bir şey yok. Ben ne şey abi? Sen bizim canlı yayına gir girişimizi onaylamadın mı? Neyi? İlişkiniz canlı... mi? sizin Sizin evet. elay ilişkiniz mi var? Abi ilişki demedim canlı yayına girişimi onaylamadım mı? <laughs> abi benim haberim yok sizin elayla <laughs> el ilişkiniz olduğundan. Hani varsa. Ben benim onaylama gerek yok. Kocaman yetişkin insanlarsınız. Yani istediğiniz gibi ilişkiye girebilirsiniz yani. Ve anlamış değilim yani. Abi öyle bir şey olmadığını biliyorsun ama Ne diyorum? Pardon. Öyle Hayır, şey bana, bana sordunuz mu? Hani böyle böyle. Ben canlı yayın yapacağım abi dediniz mi? Hayır beni de şeyden WhatsApp'tan arıyorlar abi canlı yayına gir falan. Ne mi gideyim arkadaşlar ya? Abi seni çok seviyoruz. Seni Hayır, çok seviyorlar. Bir özel bir durum mu var ya yani, bizimle Açık Açınca buz gibi açık havada gördüğünüz gibi böyle canlı abi, ev e, Evde çok misin? böyle bir şey. Evde misin? Millet kendine yapmış böyle böyle resimler, mesimler. Arkada ben. Buz, buz hava bak. Buz. Buz. Kendinize gelin ya. Kendinize gelin ya. Abi bir şey söyleyeceğim. Beni bir sevdiğini şey söyleyeceğim, söyleye söyleye diye cümleye başlanılmaz. Zaten söylüyorsun. Bu nasıl bir konuşma çeşidi? Bir şey söyleyeceğim ne demek? Söyleme. Ben de izin alıyorsun konuşurken. Bir şey söyleyeceğim. Söyleme. <laughs> Abi ee, teşekkür ederim yayına geldiğin için. <laughs> Tabii şimdi sen tecrübelisin. Hani büyüğümüz bir şey de diyemiyorum. <laughs> Neyin tecrübesi? <Ben> hayatımda <laughs> bir ya da iki kere yapıyorum bunu. <laughs> ne güzel abi işte altı bin, beş bin kişi. Ya ben biz. normalde sen de muhatap bile olmuyorum sette. Şimdi canlı yayına gel. Hadi geldik ne oldu? Ne değişti hayatımızda? Ne güzel abi. abi. İki saat sonra ancak sokağa çıkmaya yasağı var. İki saat. Abi bir şey söyleyeceğim. Bak Hayat yine işte. bir şey söyleyeceğim. Bir Tam şey söyleyeceğim ricap, diye cümleye başlamak ne demek? Söyleme. Abi Arkadaşlar, güzel canlı yayında izlediğiniz insanın hali bu. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Ne söylüyor? Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğimden cümlesinden başka ne söylüyor? Hiç. Abi güzel bir şeyler söylemek ister misin? Ben söylüyorum. Şu anda bizi izleyen herkesten. Hadi Yiğit kardeşim'e de katıyorum. Özür diliyorum. Birincisi bayramın son iki saatindeyiz. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Size saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Arka Sokaklar ekibi e, bereket ki Yiğit e, Can Ergin'den oluşmuyor. Gayet aklı başında, aklı selim, gayet düzgün insanların olduğu bir set. E, ve bu set bu insanların yüzü suyu hürmetine devam ediyor. E, Yiğit Can Ergin'e rağmen bu dizinin devam etmesi bir mucizeydi e, ee, inşallah önümüzdeki senelerde de devam edebilir. Buradan <laughs> yazarlara, yapımcılara sesleniyorum. Aklınızı başınıza alın. <laughs> Kimseye sormadan, etmeden <laughs> bu yayınlar yapan Yiğit kardeşimizi uyaralım. Hela, eee Hela, de, e, Hela Hanım özellikle ne hanım abi? <gülüyor> <gülüyor> abi hele <mısın? gülüyor> Canlı yayında böyle şeyler olur. İnsanlar bayramları karıştırıyor. Ben hela demişim, bela demişim. Çok takılmayalım böyle şeylere lütfen. İnsanlar bayramın hangi bayram olduğunu bilmeden konuşabiliyor yani ben. Yani diz sürçmesi demiyorum yani. helâ, şey, bela yerine Ela demişim artık. Neyse. O Abi güzel, güzel bir şeyler, bir şey söyleyeceğim. Bu güzel bir şeyler söyle, bir şey söyleyeceğim cümlesi dışında. Konuşaman, konuşamayan e, Yiğit Bey, e, Ozan Yurdakul cool yazarımız, yazarımıza çok teşekkür etmeli şu anda. Arkadaşlar Yiğit Bey yazılmadan konuşamıyor. Evden çıkarken alıyor kağıtların eline. Mesela ilk ne diyeceğim? Günaydın diyeceğim. Mesela sete girdim. Hangi kosu? Öyle yani. O durumumuz bu. Evet. Abi benle çalışmaktan keyif alıyor musun? Hayır. Peki ben de tablo oynamaktan keyif alıyor musun? Yani bu ekonomik olarak bana bir hiçbir katkısı yok. Yalnız boş zamanlarımı değerlendiriyorum. Peki abi bir şey soracağım. Ee, gerçekten... Şey söyleyeceksin. Arkadaşlar hazır olun. Yiğit Can Bey bir şey söyleyecek. Hayır gerçekten beni sevmediğini düşünecekler. Beni çok sevdiğini söyler misin? normalde eşim var. Onu çok seviyorum. Kızım var. Onu çok ama erkeklerle ilgili bu tip cümleler kurmuyorum. Yiğit Can Bey'in böyle şeye ihtiyacı olduğunu söyleyemiyorum. Ya, ama yani kalbini kırmayayım. E, tabii ki sevdiğim yanları var. Mesela abi mesela. E canlı yayında kendinizden övgüyle bahsedilmesini mi istiyorsunuz? Yiğit abi Bey. bir şey söyleyeceğim. Yayındaki Yine bir şey ya... söyleyecek. Arkadaşlar yayına canlı yayının bir... özeti şu. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim diyen e, ve sürekli arkasında halı olan e, beyefendi bir şey söyleyecek sonunda. Ne söyleyeceğini bilmiyoruz. Yayına, yayına bağlandığından beri beni gömüyorsun abi. Bence yanlış anlayacaklar diye. Biz seninle sosyal hayatta da görüşüyoruz yani. Bence gayet beni bir kardeşin olarak seviyorsun. Sosyal hayatta benim iş hayatı diyelim buna. İş hayatında mecbursun iş arkadaşlarını seçemiyorsun. Yani yapacak bir şey yok. Memnun olduklarımızla hayatımızı sürdürdük dizimizi. Memnun olmadıklarımızla da ayrıldık zaten. Abi peki bir şey söyleyeceğim. Ne zaman... E... bir şey <laughs> Abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar abi. şu kadarcık yalanım yok. Yine bir şey söyleyeceğim dedi. Buyurun. Eee... <laughs> mutfakta bir kuzu kol sözün vardı abi bana. Bir de kokoreç. kokoreç mi? En son kuzu kol yapacağım diye beni çağırıp poğaça yemiştik beraber. Onu saymazsak e, ne zaman telafi ederiz? E, etin e, çok yararlı olmadığını düşündük Yiğit Bey'e. Unlu mamullerin zihnini açacağını düşündük. O yüzden poğaça verdik. Ama çok büyük hata ettiğimizi bu canlı yayında da görüyoruz. <laughs> Unlu mamullerin bir genç arkadaşımızı ne hale getirdiğini, man kafa haline geldiğini görüyoruz. Bunun için bir şey söylemem gerek yok. Sana kuzu kol değil, böbrek, dalak, ciğer, beyin yedirmek lazım ki ee, bir kendine gelesin Yiğit Can. Abi beraber onları da yedik. Beraber. Evet evet Söğüş yedik. Evet. <laughs> Abi gerçekten insanlar çok yanlış anlayacaklar. İnsanlar yanlış anlamaz. Öyle mi diyorsun? Evet kesinlikle yanlış anlamaz. <laughs> e, insanlar i̇nsanlar doğruları anlarlar. E, beş binin altına düştüğü an yayından çıkalım. Canım çıkalım. abi. Bu... Çıkmadan ama belki... oldu. Çıkalım. efendim. Belki çıkmadan gerçekten abi iki, iki, iki şey söylemek istersin. Hani eşimiz, dostumuz, akrabamızı da izliyor. Hayır söylemiyorum. Özgür abin söylesin, Ela Oo. söylesin. Ela Ela ile aynı evde oturup aynı başka odalardan canlı yayın yapan zihniyeti kınıyorum. Abi kamerayla bu insanları kandırmak, rencide etmektir. Abi kamera evin içinde gezeceğim. Kamerayla evin içinde gezeceğim. Her evin de, o eksikti. De... Evinin her yanını, yanını canlı yayında göster ki insanlar göme atsın. Evet arkadaşlar IQ çok önemli bir şey. Lütfen. Evet evin her yerini gösterecekmiş. Yan odada oturan Ela Hanım, Yiğit Bey bizi kandırıyor. Kandırıyor. Böyle camda yayın olmaz. Bir şey i̇nsanlar insanlar sizi seyrediyor, seviyorlar. Bu tip edepsizliklerden uzak duralım lütfen. Lütfen. Burada Ela yanına gelsin. Her şeyi açıklayın, bu canlı yayında sona ersin lütfen. Elendiğinde yanına gelmek zorunda. Burada bir sürü insan, bu 5.297 tane insan bunu bekliyor. Ayıp, ayıp. Abi, yok. Türk halkı buna layık değil, ayıp. Yok abi, bak 5000'in altına çıkarım dedim, 5.400 oldu. Hala iyi bir şey söylemek. Ela yok. İyi bir şey söylemek, mesela ne diyebilirim? Annen evde mi? Mesela baban evde mi? Onlar evde mi? hani onlardan hayır, hayır. onlardan bir şey alayım ne bileyim bayramda bir bayramlaşalım onlarla senin hakkında iyi ne söylenebilir onlardan öğrenmiş olayım abi. arkadaşlar bu, bu canlı yayını seyreden arkadaşlar yan odada Ela var Ela yürüklü ikisi kumpastalar yan odada ve canlı yapıyor çok ayıp ya bunlar gerçekten ya ben bu yeni oyuncuları anlamakta güçlük şey çekiyorum abi teşekkür ederiz Artık yeni bir ivme Teşekkür ettin. Beni yollamaya mı kalkacaksın? Hayır. Abi, ben kendim be. giderim. Ya hayır, hayır hayır. Arkadaşlar hayır. E, hayır. Yiğit Bey bana teşekkür etti. Ben de abi, gerçekten. E, ben gerçekten de sizlere gerçekten, teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel Bizi, bir şey. Yukarıdaki yani yukarıdaki arkadaşla baş başa bırakıyorum. E, tekrar tekrar iyi bayramlar diliyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz abi. Bence çıkma abi. Bence çıkma abi. <gülüyor> <gülüyor> niye? <gülüyor> Bak hiç güzel bir şey söylemedim. Çok havada kaldık yani. Yiğitciğim, çok canın çekiyorsa kendin için güzel şeyler söyle. <laughs> Hadi çok kadar. O, olsun, hem o kendin söylersin hem kendin duyarsın. Hayır abi. Senin söylemen önemli olan yani. Sen şefkat ben kendime niye güzel bir şey söyleyeyim? Ben söyleyeceğim. Ya sipariş güzel şey söyletilir mi? Böyle maçaltık, abi böyle bu kadar. Bir şey... Bu kadar bak, bu kadar şey konuştun. Sana hak verdiğim tek bir husus var. Yani genel olarak. Hak tek veriyoruz. bir husus. O zaman bu konuşma biter. Hayır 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 hayır. Bitler, rica bitler. ediyorum. Abi bir şey söyleyeceğim demek istemiyorum. Bir şey rica <laughs> ediyorum. Kapatma. E ee, şöyle. Gerçekten 14 sezondur devam eden dizi ben girdikten sonra. Evet. Kesildi yayın kesildi. <laughs> Dünya pandemiyle mücadele ediyor ya. Yani. <laughs> <laughs> Nasıl olacak? Varsın <laughs> bazen. Efendim? Enteresan oldu diyorum abi gerçekten. Evet. Bence de hayatımda böyle bir canlı yayın, böyle bir gereksiz canlı yayın daha önce olmamıştı. Neyse ki hayatta <laughs> burada böyle şeyler varmış. Ee, Yiğitim, e, soyunacak mısın? <laughs> Hayır abi. Hayır. Ya soyun derken sırf tişörtünü çıkartacaksın zaten. Abi <laughs> gerçekten abi döndün dolaştın yine buraya mı geldin? Hayır oraya gelmedim ama söz bir verdin şey söyleyeceğim ya. Abi, bir şey söyleyeceğim Seninle Senin ne Serboran'da, Serboran'da mağarada çektiğimiz sahneyi çok sevdiğini biliyorum. Anlatır mısın sahneyi? Abi bak, çok gol attın, rica ettim. Mağarada sana sarıldığım sahne hani. <laughs> Arkadaşlar, Yiğit Bey e, mağarada falan bana sarılmadı. <laughs> yani ne saçma şeyi. Benim mağarada ne işim var Yiğit Bey bilmiyorum. E, değişik rüyalar içinde herhalde. Mağarada bana sarıldığını söylüyor. Çok ayıp bir kere, çok ayıp ayıp yani. Ayıp. Hani soyunsaydın daha iyiydi yani. Abi sana mağarada <laughs> sarılmıştım. Hatırlamıyor musun abi o sahneyi? Ben hayatımda böyle bir şey başıma gelmedi. Bana hiçbir mağarada hiç kimse sarılamaz Yiğit'ciğim. <laughs> <laughs> Ama artık ne nasıl bir kafaysa Ela derken e, ben, bana mı kaldın yani lütfen? <laughs> Abi genel olarak zaten vaktimin çoğunu senin yanında geçiriyorum. Ela'dan daha çok vakit geçiriyoruz. Arkadaşlar bu sözcükleri lütfen başka türlü yorumlayın. Hani sette yan yanayız da onu yani sürekli benim evli barklı çoluk çocuk bir insanım. Senin benim yanında geçirdiği hiçbir şey yok yani. Ancak havale geçirir yani. Onun dışında bir şey olamaz yani. Genel olarak senin yanında yaşıyorum falan. Allah hiç alakası yok. Evlerimiz, barklarımız ayrı. <laughs> Setten en çok görüştüğün kardeşin, arkadaşın kim abi? Özgür Özen. Abi değil, Özgür abi hiç öyle çıkmıyor çok evden ya. Yani. Şu aralar çıkmıyor. Ne yapsın adam yani? Hani hastalık var falan diye yani. 14 sene beraber e, dizi çektiğim adamdan bir sene olmuş. O bir sene de 6 ay olmuş biri. Daha çok zaman geçir nasıl O da, da olmadı sen? abi. O da olmadı. İyi yani. can, sen kimsin? Abi ben sana yani öğrencim, kardeşim. Olmaz. Evet. <laughs> Hayır devamını getir onun <laughs> Yani nasıl hani öğrencin kardeşim bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz abi yanında öğrenme. Sadece oyunculuk değil hani başka anlamda da. Ama sen diyorsun ki tişörtünü çıkart. Abi şimdi yakışıyor mu Kadıköy? Arkadaşlar <laughs> benim e, birçok arkadaşımın benim için yaptığı şeyler işte Emre Kınay, Emre Çiboğa birçok arkadaşım böyle şeyler yaptı ve ben de Yiğit e, Canı ee, çok sevdiğimden bu yayına katıldım. Ee, yoksa zaten katılmazdım. Ee, en azından e, bu akşamımıza bir eğlence, bir hoşluk kattıysak e, ne mutlu bize. Ee, ama bu e, söylediğim her şey Yiğitcanın IQ'sunun düşük olduğunu e, yani göstermez. Gayet zeki, çalışkan e, dünyanın e, en yetenekli e, oyuncularından biri. ile çalışıyor. <gülüyor> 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 Arkadaşlar çok hızlı yalan söyleyemiyorum. O yüzden tutuk tutuk söylüyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Abi güzel gidiyordu. Rica ediyorum. Kesme. <gülüyor> <gülüyor> ben onları sevgime yazacağım. <laughs> Yarın öbür gün onları anlatacağım çocuklarıma. Ee, e, yani çocuklara bu yayını izlerse söylediği her şeyi unutsunlar lütfen. Hani iyi canım. <laughs> evet, evet. evet. Neyse ee, bir, bir güzel canlı yayın Daha sonuna geldik. En güzel geceler, en güzel günler sizlerin. Abi musun? bir şey soracağım. Özgür, Özgür abi ilişkimi kıskanıyor musun? Efendim? Özgür abiyle ilişkimi kıskanıyor musun abi? Nasıl iletişim derken? İlişkimi abi hani. Az önce öyle bir <laughs> Özgür abinle ilişki mi var? Arkadaşlar iyice iyice saçmaladık ya. Ne ilişki? kardeşim? Abi. Nasıl Az önce az önce dedin ya sana güzel şeyleri Özgür abi söyledi. Arkadaşlar iyi can söylediği cümlelerin öyle bir insan değil. Yani konuşamıyor, kendini şey yapamıyor. Yani anlatamıyor. Abi, o yüzden kimse ilişki, de ilişkisi yok. İli, e, Özgür Ozan'la da ilişkisi yok. Yani yok öyle şeyler. Biz, biz lütfen e, lütfen zan altına ilişkin olabilir. Ama gerçekten o ben ya da Özgür Ozan değil. Bye bay. Nasılsın abi? Terledim ya. Özgür abi burada mı acaba? Mari baktı balık yan gider. <laughs> deneyelim. Bana benimle ilgili birilerinin iyi bir şey söylemesi lazım. Çok güvendiğim bir insan arıyorum ama çok da açacağını zannetmiyorum. <laughs> Bakalım. Ela'yı alıyorum o zaman. Ela güzel bir şeyler söylesin. Yandık yani ben mesela buradan sonra nereye gideceğimizi bilmiyorum. Üsra abi sana istek yolluyorum şu an. Ozan abi açmadı. Ela da yok isteklerde. Ya Üsra gelsin ya Ela gelsin. Ya da